Sana yüzme bilmeyen kuşlarımı, ellerinden yeryüzüne düşmekten yorgun düştüğüm düşlerimi, sensiz hiçbir şeye yaramayan gülüşlerimi bırakıyorum. Sana belki uğrarsın diye açılmış bir gönül kafesi, bir yangının külünü yeniden yakacak hevesi, başka birine sensiz yaşayamam demek için benden aldığın nefesi bırakıyorum. Sana affetmekten asla vazgeçemediğim suçlarımı, seninle buluşmak için gidemediğim Galatasaray maçlarını ve intiharımın ipuçlarını bırakıyorum. Ben sana ezberlediğim şiirin ardından kalan son iki cümle, sana istikbalimden kadar uykusuz, karanlık ve biçare bir gece. İsminden bile güzel gözlerine kurduğum iki hece, yakışıklı prensin seni öpmesine kıyamadığı altı cüce bırakıyorum. Ben sana düşen her yaprağa sela okuyan aşkların ve şarkıların sözlerini, belki ağlayasın gelirse diye Hülya Avşar'ın mavi gözlerini, ben sana baharı bekleyen kumruların güzlerini bırakıyorum. Kısaca ben sana her şeyimi bırakıyorum.